Burhan Oksal, Dereli Ziraat Başkanı olarak belediye başkanımızın öncülüğünde sağ olsun Gemlik'teki Giresun Dereli hemşehrilerimiz özellikle Birlik, Dernek, Aksu muhtarımız birincisini yapmış olduğumuz Karagöl Şenlik Festivali'nin hayırlı olmasını inşallah nice yıllara hep beraber hayırlara vesile olur diliyorum. Karagöl türkülere konu. Karagöl'ün eteği düz olur, eteğinde balta kesmez buz olur. Karagöl'e giden yaşlılar, keyvanılar kız olur deyim yerindeyse. Evet, evet biliriz. Aradığınız yer cennet. İşte kartımıza duruyor Karagöl ile kümbet. Deyim yerindeyse ikinci cennet. Lokman Hekim'in hocaların hocası olan hocamızın bir deyimi var. Ayda bir yaylaya gidin, yaylalarda durun. Başkanım da değindi sağ olsunlar. Olmadı yılda bir gidin. Hastane burada, ilaç burada, hayat burada, şifa burada. Onun için sözü fazla uzatmak istemiyorum. Bizler de ziraat odası olarak hasbelkader bu sivil toplumun, dernekçiliğin ne kadar güzel, böyle güzel insanlarla, Anadolu'muzun güzide insanlarıyla bir arada olmanın mutluluğunu paylaştığını bildiğimiz kadar kolay olmadığını, fahri bir görev olduğunu, hizmet amacıyla anlamında olduğunu bilir. Emeği geçen herkese teşekkür eder. İyi eğlenceler, sağlık, mutluluklar nice yıllara derler. Başkanıma tekrar ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Hürmetlerimi sunuyorum efendim, saygılar.